Evet, güzel bir soru. ÖSYM algı yasalarını sever mi? Çok sever. seksen sorudan birisi bu. Öğrenmede on iki sorudan birisi bu. Gelin algı yasalarını bir hatırlayalım mı? Şekil zemin, yakınlık, devamlılık, tamamlama, benzerlik. Bir tanesi yok. Bir tanesi yok. Ne yok burada? Bir tanesi yok. Ne yok? Yakınlık, benzerlik, şekil zemin, tamamlama, devamlılık. Bir tanesini koymamış. Devamlılığın diğer adı süreklilik. Süreklilik, devamlılık. Basitlik yok. Basitlik yokmuş. Bir kere anlatayım. Bir kere anlatayım. Bir daha hiç kaçırmayın sevgili arkadaşlarım. Basitlik, devamlılık, yakınlık, şekil zemin, tamamlama, benzerlik. Altı tane algı yasası. Bir de bir şey diyeceğim. Gestalt'ın kelime anlamını sorar mı ÖSYM? Gestalt'ın kelime anlamını sorar mı ÖSYM? Sorar. Gestalt'ın kelime anlamı ne demek? İnsan bütünü daha iyi anlar. Bütünü gördük mü Gestalt'ı. Arkadaşlar şunu çok sever ÖSYM. Parçayı kim sever? Küçük adımlar, küçük parçalara ayırmayı kim sever? Davranışçılar sever. Bütünü kim sever? Gestaltçılar sever. Ben de gestaltçıları çok severim bütünü. Kavram haritası konuya bütün hakim olup içini doldurma. Bütün daha iyi anlaşılır. Peki algı yasalarına bir bakalım. Ba- İlk önce basitliği açıklayayım. Basitlik ne demek? Basitlik, basit olan, kolay olan şeyler. Bu. Evet sevgili arkadaşlarım. Teşekkürler. Hep beraber. Basitlik ne demek sevgili arkadaşlarım? Kolay olan şeyleri biz daha çabuk algılamaz mıyız? Basit olan, kolay olan şeyleri daha çabuk algılarız. Arkadaşlar, şuna bakınca bir kalp olduğu anlaşılıyor mu? Şuna bakınca bir kalp olduğu anlaşılıyor mu? Basitlik, evet. Peki, peki. Bu kalbin içine edilmiş mi? Şuna bakınca kalp olduğu anlaşılıyor mu? Sizce? Şuna bakınca kalp olduğu anlaşılıyor mu? Hayır. Bu kalp çok hasar görmüş. Bu kalbin içine edilmiş. <laughs> Bu benim kalbim. <laughs> Bazı öğrenciler bu benim kalbim diyor. Mesela buna bakınca kalp olduğu anlaşılmıyor. Basit olan şeyler daha çabuk algılanır. Doğru mu?
Bu, bu basit değil demek. Bu basit demek. Hemen kaybolduğunu an. Bir örnek daha vereyim. Bir örnek daha vereyim. Arkadaşlar, bir örnek daha vereyim. Bir üçgen, bir kare, bir de daire çizelim. Bir de şöyle daire çizelim. Buraya bakınca, buraya bakınca bizim bildiğimiz basit geometrik şekilleri kolay görür müyüz? Mesela üçgeni, kareyi, daireyi daha çabuk algılar mıyız? Algılarız. Peki bir şey diyeceğim. Şu da bir geometrik şekil mi? Şuradaki şu bile geometrik şekil mi? Evet. Ama biz ilkin onu algılamak istemiyoruz. Niye? Çünkü o daha zor. Biz basit olanları, kolay olanları daha ilk algılarız. Doğru mu sevgili arkadaşlar? Bilindik şeyleri daha çabuk algılarız. Peki öz, gelsin mi tehlikeli bir soru? Gelsin mi tehlikeli bir soru? ÖSYM amcam size dese ki üçgen var, daire var, şey kare var ve içinde daire var. Buraya baktığımızda, buraya baktığımızda işte bilindik şekillerin, üçgenin, karenin, dairenin daha kolay algılandığını sorarsa ne diyeceğiz? Basitlik diyeceğiz. Ama ama dese ki ÖSYM amcam size buraya bakınca ilk dikkatimizi üçgen çekiyor dese, ilk dikkatimizi üçgen çekiyor dese, bir tanesini ön plana çıkarsa o zaman şekil zemin diyeceğiz. Şekil zemin ne demek? Şekil zemin, şekil, ben niye konuşamıyorum? Şekil zemin. Şekil zemin. Ön plana çıkana şekil, ön plana çıkana şekil, arka planda kalana zemin diyor sevgili arkadaşlarım. Ama benim şekilim senin zeminin olabilir mi? Benim şeklim senin zeminin olabilir mi? Olabilir. Ön plana çıkan şekil, arka planda kalan zemin. Bir resme baktık, bir resme baktık. İlk gördüğünüz şekildir. Arka planda kalan zemindir. Peki şu anda benim sesim şekil mi? Şu an benim sesim şekil mi? Etrafta hiçbir ses yok. Sadece benim sesim şekil. Peki birazdan anneniz bağırsa size Ayşe diye. O zaman annenizin sesi ön plana çıkacağı için o şekil olacak. Benim sesim ne olacak o zaman? Zemin olacak. Okey? Ön plana çıkan şekil, arka planda kalan zemin oluyor. Ama bu değişebilir mi? Durumdan duruma, algıdan algıya değişebilir mi? Değişebilir sevgili arkadaşlar. Peki tamamlama. Biz neyi tamamlarız?
Biz neyi tamamlarız? Eksiği tamamlarız. Yarımı tamamlarız. Eksik bir şeyleri. Arkadaşlar ben buraya C, M, Y, L, M, Z yazsam siz bunu ne diye tamamlarsınız? Cem Yılmaz diye tamamlarsınız. Siz S, L, M yazmıyor musunuz? K, I, B yazmıyor musunuz? Orayı ne yapıyor beyin? Beyin parçayla uğraşmıyor. Aradaki boşlukları beyin ne yapıyor? Tamamlıyor. Arkadaşlar şu harf, şu harfi siz okuyunca ne diyorsunuz? Şu harfi okuyunca siz ne diyorsunuz? A diyorsunuz. Ama bu tam bir A değil. Tam bir A değil. Ama beynimiz ne yapıyor? Aradaki boşlukları tamamlıyor. Bütünü, bütün görmek istiyor. Peki. <laughs> Sağ ol Kader Hocam. Peki. İlk defa gören bir insan, ilk defa gören bir insan, beni tanımayan bir insan bunu tamamlayabilir mi sizce? İlk defa burayı gören bir insan bir anda bunu tamamlayabilir mi? Tamamlayamaz. Yaşantı gerekiyor mu? Tamamlamak için biraz da yaşantı gerekiyor mu? Sizler ama bunu hemen görseniz ne dersiniz? Sizler bunu hemen Mevlüt Gündüz diye tamamlıyorsunuz. Ama ilk defa gören birisi, beni tanımayan, beni tanımayan anneniz, arkadaşınız, eşiniz, sevgilinize bunu bir gösterin bir. Ne diyecek beni tanımayan biri? Bunu bir anda Mevlüt Gündüz demez. Ama siz dersiniz. Demek ki ön bilgi, yaşantı gerekiyor. Peki biz bununla ilgili bir soru çözdük mü? Biz bununla ilgili bir soru çözdük mü? Çözdük. Nerede çözdük? iki bin yirmi üç sorularını analiz ederken çözdük. Doğru mu? Peki. Peki. I, A yazdım. I, A yazdım. Şöyle. Şöyle I, şu I, şu A. Şunu çok hızlı okursanız, şunu çok hızlı okursanız ne diye okursunuz? Ispanak diyor biri ya. Ispanak olur mu hocam ya? Ispanak I ile başlıyor, K ile bitiyor. Bunun neresi ıspanak Allah aşkına? Ispanak diyor ya. Arkadaşlar I ile başlıyor, A ile bitiyor. Çok hızlı paragrafta bunu okuyup geçseniz. Arkadaşlar sınavda Ö S Y M bunu sorsa, şu metinin içine, metinin içine bunu koysa, çoğu insan bunu harflerin yeri bile değişik algılamaz bile. Beyin ne yapıyor onu? Tamamlıyor Isparta diye. Yerleri değişik olsa bile biz bütün olarak tamamlıyoruz. Okey? İnternette böyle bir paragraf var. İlk harfle son harf aynı, araları değişik. Beyin onu tamamlayarak gidiyor. Peki diziyi yarım illa şekil mi? İlla şekil mi? Diziyi yarım bırakma da olur mu? Diziyi yarım bırakma. Bir diziyi en heyecanlı yerinde bırakıyor. Beynimiz geri kalan kısmı ne yapıyor? Tamamlama ihtiyacı hissediyor. Yani biz neyi tamamlıyormuşuz? Eksik bir şeyleri.
Bak Ayşe Sümeyye hocam çok güzel bir örnek verdi. Konyalılar etkilemek kelimesini etlekmek diye okur diyor. <laughs> Tam, tam bir tamamlama değil mi? Etkilemeyi et, etlekmek diye okur diyor. Tam bir tamamlamayı örnek. Tamamlama olabilmesi için yaşantı gerekir. Çünkü ilk defa gören insan tamamlayamayabilir. Peki benzerlik. Benzerlik. Kızlar, erkekler. Gözlükler, gözlüksüzler. Üçgenler bir tarafa, üçgenler bir grupta, daireler bir grupta. Arkadaşlar benzerlik olabilmesi için ne olması lazım? Bir açıdan sınıflama olması. Bir açıdan gruplama olması. Üçgenler bir grupta, daireler bir grupta. Keller bir tarafa, körler bir tarafa. Peki şuna ne dersiniz? Şuna ne dersiniz? Hadi bakalım. Şuna ne dersiniz? Şunu üç grup olarak algılamak. Bunu üç grup olarak algılamak. Benzerlik midir sizce, yakınlık mıdır? Benzerlik mi, yakınlık mı? Bunu üç grup olarak algılamak benzerlik olmaz. Niye? Benzerlik olsaydı hepsi aynı grupta olurdu. Çünkü hepsi birbirine benziyor. Bakın benzerlik olabilmesi için üçgenler bir grupta, daireler bir grupta olması. Bir açıdan sınıflama gerekiyor. Burada zaten hepsi çizgi. Benzerlik olsaydı bunların hepsi aynı grupta olurdu mantıken. Ama ben bunu bir grup, bunu bir grup, bunu bir grup olarak algılıyorsam, yan yana olanları, yakın olanları bir grup yapıyorsam, bir kızla bir erkeği yan yana görünce ne yaparsınız? El ele tutuşan bir kızla bir erkeği yan yana görünce ne yaparsınız arkadaşlar? Sevgili demez misiniz? Veya evli demez misiniz eşi? Kıskanırım diyor. <laughs> Arkadaşlar güldürmeyin beni, kıskanmayın. Nazar etme senin de. Evliyse yani eşi olduğunu düşün. Yani yakın olan şeyler birlikte algılanır mı? Yakın olan şeyler birlikte algılanır mı? Kimin yanına yaklaştığınıza dikkat edin. Onunla birlikte algılanırsınız. Sevgili arkadaşlarım bir soru sor, Ö S Y M bir soru sordu. Çalışkan bir çocukla kabak bir çocuk yan yana otursa. Çalışkan bir çocukla kabak bir çocuk yan yana otursa. İkisinin ailesi de gelse. Dese ki bizim çocukların durumu ne? Öğretmen dese ki sizin çocukların çok çalışkan dese. Kabağı da çalışkan olarak algılasak. Çalışkanla kabak bir çocuk yan yana otursa. İkisinin ailesi de gelse. Dese ki bizim çocukların durumu ne? Öğretmen dese ki sizin çocukların çok çalışkan dese. Kabağı da çalışkan olarak algılasak. Çalışkanın yanındaki kabağı da çalışkan olarak. Yan yana oturulanlar birlikte algılanır. Bu yakınlıktır.
Peki Ö S Y M şöyle bir soru sormadı mı sevgili kardeşlerim? Ö S Y M şöyle bir soru sormadı mı? Ö S Y M şöyle bir soru sormadı mı? Çare, çare sizsiniz, çaresizsiniz, çaresiz, çaresizsiniz. Şuradaki siz hecesi buraya yaklaşınca farklı bir anlam, buraya yaklaşınca farklı bir anlama geliyor. Buna ne dersiniz? Yakınlık. Nereye yakınsa öyle algılanır. Mantığı anladık mı? Mantığı anladık mı sevgili arkadaşlarım? Ama bu yakınlığı, evet o da vardı. Bir örnek daha vardı değil mi? Okulu, okulu neydi? O, okulu, okulu gibi. Bunlar hep yakınlıkla ilgilidir. Peki sevgili arkadaşlarım, yakınlığı sadece fiziksel yakınlık olarak mı algılayacağız? Sadece fiziksel yakınlık olarak mı algılayacağız? Algı yakınlığı olur mu? Algı yakın. Isparta deyince aklınıza ne geliyor? Isparta deyince aklınıza ne geliyor? Algı yakınlığı da olabilir. Halı geliyor mu? Gül geliyor mu? Elma geliyor mu? Süleyman Demirel geliyor mu? Hadi bir de beni katın. Bu da algı yakınlığı. Kükürt. Keçiborlu'da kükürt var, doğru. Peki notalardaki yakınlık olur mu? Do, re, mi, fa, sol, la, si, notadaki yakınlık olur mu? Bir notanın yanında hangi notanın olduğu yanına göre olur. Noktalama işaretlerindeki yakınlık olur mu? Cümle bitince nokta büyük harfle başlıyor. Olur. Ama Ö S Y M daha çok nasıl soruyor? Fiziksel yakınlık soruyor. Nasıl soruyor? Şuradaki siz buraya yakın olunca farklı anlam, buraya yakın olunca farklı anlam. Çalışkanın yanında kabağı koyup kabağı da çalışkan olarak algılamak. Böyle soruyor. Veya şöyle soruyor. Bunu üç grup olarak algılamak. Sakın buna benzerlik demeyin. Olmaz Kübra Hocam. Sakın buna benzerlik demeyin. Bunu üç grup olarak algılamak yakınlıktır. Benzerlik olsaydı hepsi aynı grupta olurdu. Çünkü hepsi benzer. Mantığı anladık mı sevgili arkadaşlarım? Peki devamlılık ne? Devamlılık ne? Süreklilik, devamlılık. Arda arda, arda arda devam ediyor hissi. Devam ediyor. Matematikteki örüntü gelsin aklınıza. Burada da matematikteki örüntüler gelsin sevgili arkadaşlarım. Nasıl örüntü gelsin? Şöyle, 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 şöyle. E bu devam ediyor hissi vermiyor mu? Devam ediyor hissi.
Ramazan ayında iki minare arasında mah mahyalar oluyor. Orada mesela la ilahe illallah diyor. La ilahe çıkıyor, dolaşıyor, geliyor. Devam ediyor hız. Veya ışıklar. Böyle devam eden ışıklar. Devam ediyor hız. Kalp grafiği, ritim, trafikte aynı yöne giden arabalar. Bir şeyin devam ediyor hissi. Yol çizgileri. Olur Meltem Hocam. Yoldaki kesik çizgiler. Okey. Arkadaşlar biz şu anda ne yaptık? Algı yasalarını oturttuk mu? Bundan sonra biz algı yasalarını tekrar tekrar açıklamamıza gerek kalacak mı? Allah'ın izniyle kalmayacak. Bütün algı yasalarının nasıl çıkacağını öğrendik. Doğru mu? İşte bizim analizimiz bu. Bizim analizimiz bu. Biz bundan sonra ilk karşılaştığımızda bütün konuyu, şıkları analiz ederiz. Ondan sonra uçarız. Türkümüzü çalarız. Gelin. Şükran. Şükranlar varsa aramızda atansın. Öğrencilerine yaptıkları sunumlarla ilgili dönüt verirken sunumun sırasında bilgisayardaki ses ve görüntüler çok dikkat çekiciydi. Bu da sizin anlatımınızın geride kalmasına neden oldu. Arkadaşlar ben size bir şey anlatırken arkadan bir ses gelse, benim sesimden ziyade o ses sizin dikkatinizi çeksin. Oysa ders anlatırken bilgisayarınızı yalnızca bir araç olarak kullanmazsınız. Sunumda ön planda sizin anlattıklarınız olmalı. Yani siz olun, yoksa öteki türlü öteki olur. Yani biz ön plana çıkalım diyor. İlk ön plana çıkan şekil, arka planda kalan zemin. Materyalde buna vurgu diyebilir miyiz? Materyalde vurgu diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz değil mi? Bu soru yapılırmış değil mi sevgili arkadaşlarım? Şekil, zemin. Buna gidip de biz başka bir şey demeyiz Allah'ın izniyle.